Deli etme adamı oğlum. Vurdun mu vurmadın mı?
Ateş ettiğime göre vurmuş da olabilirim, vurmamış da olabilirim. Bizim sağımız solumuz pek belli olmaz.
Tamam, biz dedin. Anlamıştım tek başına yapmadığını. Yaz!
Biz dediğin kimler?
Batı'nın vahşi kovboyları, John Wayne amcam, Django kardeşim ve de Giuliana Gemma abim.
Saçmalama. Deli numarası yapıp adli tıbba sevkini istiyorsun değil mi? Aklın sıra yırtacaksın. Çok gördüm senin gibilerini.
Bir avuç dolar filmini de gördün mü? Sonra 3 kurşuna 10 ölü. Allah affeder, ben affetmem.
Ben de affetmeyeceğim. Ya sabır, ya sabır, Allah'ım ya sabır!
Ha bak, ben o filmi kaçırdım. Yazık ya. Sen gördün mü nasıl? <laughs>
Deli numarası yapıyor.
Öyle. Hadi evladım. Efendi efendi anlat. Ne oldu, nasıl vurdun?
Tam kovboy gibi. Çete içeride. Kafalar dumanlı, içki gırla. Ben kapıya bir tekme... Teksas'ın kovboy kapısı gibi. Bir sağa, bir sola, bir sağa, bir sola.
Yaz. Bir sağa, bir sola.
Yaz bir sağa, bir sola. Bir içeri, bir dışarı. Haydut dönüyor, yanında iki yeğeni.
Kaydet, kaydet. İtiraf ediyor. Recep'in yanında iki yeğeni de vardı diyor. Niye vurdun peki?
İnsanlık uğruna, halkı soyuyorlardı. Arkasında üç adamı daha vardı, pusudalar.
Tamam. 7 kişi olduklarını da söyledi.
Sonra?
Sonrası, daha onlar davranmadan grav grav grav. Yedisi de temiz, toptan temizlik. <laughs>
İtiraf etti. Silahı ilk çekip ateş eden de kendiymiş. Ağzıyla söyledi.
Sonra arkalarından apaçiler, başlarında reisleri oturan ayı, başında tüyler, aynı Zeki Müren'in tüyleri gibi. <laughs> Dıkı dık dıkı dık dıkı peşimdeler, oklar, baltalar, üf!
Gene saçmalamaya başladı. Tıkın şunu içeri!
Ne oluyor ya? Peşimden oklar geliyor, ateşli oklar.
Vay be! Gecekonduları haraca kesen 7 gangsteri öldürmüş. Hem de tek başına. Çok da yakışıklı.
Neresi yakışıklı? Salağın teki.
Sen kendine bak. Kıskanma. Nesi var? Tam erkek.
Biz neyiz?
Kavgaya başlamayın gene. Sen de elin katilinin avukatı mısın Canan? Hadi ortak oyna bakalım.
Elin katili değil, günün adamı. Cinayeti de yoksulları korumak için işlemiş. Kendi çıkarına değil.
Fazla uzattın Canan.
Efendim Mardinli geldi, çalışma odanızı aldım.
Tamam, üstümü değişip geliyorum. Sen de artık fazla uzatma. Tamam mı Canan?
Oo, çatla patla! Günün adamı Şaban işte!
Oo, hoş geldin Mardinli. İyi iş becerdin. Aferin, aferin.
Lafına değmez bey. Bunlar ufak vaziyetler. Tanıştırayım. Kardeşim Cabbar.
Memnun oldum delikanlı.
Bundan sonra gecekondudaki işleri o halledecek.
Emirlerinize hazırım beyefendi.
Sağ ol. İyi düşünmüşsün, aferin. Biz sözümüzü tutarız. Buyur, 10 milyonluk çekin. Buyurun, buyurun şöyle geçelim, oturalım beyler. Hı. Ha, bir süre ortalıkta gözükmemen gerek. Hollanda'ya uçak biletini aldım. Evet, bu da pasaportun. Bütün işlemler tamdır. Ayrıca Hollanda'da bir takım işlerimiz de olacak.
He. Hem ziyaret, hem ticaret.
Tabii.
Sağ olun. Yalnız canımı sıkan şu salak herif.
Ha.
Aptal benim 7 cesede sahip çıktı.
Buyur.
Şöhret yapacak aklınca uyanık. Ama fark etmez. İcabında içeride de temizletiriz.
Eyvallah. Büyük iş. Sabıka tarihine altın harflerle yazılır bu Şaban.
Recep gibi Allahsızı fedaileriyle toptan harcamış.
Ve de tek başına, helal!
30 yıldır bu yollardayım, böylesini ne gördüm ne duydum.
Makineye bir asılmış 7 tane leş.
Komiser Cemil'in önünde konserve kutusunu dans ettirmiş.
Kabadayılık deyince heykeli dikilir böylesinin.
Harbiden tak ben vurdum demiş.
Şansımız varmış. Bu koğuşa gelecekmiş.
Hey be, mangal gibi yürek varmış desene.
Gelsin de bir görelim bakalım. Ulan bu koğuşun ağası benim ulan! Yetti lan!
Geliyor abi.
Bu koğuşun dayısı Necmo'dur. Dosyasındaki meçhul cinayetler hariç, sabıkaya kayıtlı 4 resmi leşi var.
O kadarcık mı?
Sana göre hafif ama gene de uyanık ol. Kalleştir, çiyan gibi.
Ben de kelebek gibi uçar, akrep gibi sokarım.
Aslan abicim ver öpeyim.
Öpeyim abi.
Dur lan, öyle olmaz. Sıraya girin bakayım. Hizaya geçin. Heh, öp bakayım. Aferin. Sen de öp. Ulan böyle mi öpülür? Ver bakayım tespihi. Geç arkaya yeni baştan. Aferin. Sağ ol babam. Sen niye öyle garip garip oturuyorsun? İçime dokundu. Gel sen de öp. Gel. Gel lan. <laughs>
Bu mekan ikimize dar gelecek tosunum.
Tasalanma, bollatırız. <laughs>
Ben adamı bundan şişlerim ulan!
Kebapçı salonu mu ulan burası? Ayı! Aa, nasıl geçirdim ama? <laughs>
Ne demek ulan bu?
Manası çok derin. Ben adama bilezik gibi geçiririm demek.
Saksıya fesleğen gibi oturturum anlamı da çıkar.
Şerbetli bu.
Ne bıçak işliyor ne bir şey. Ermiş, ermiş!
Ne ermesi ya? Kör nişancı. İnsan biraz yana atar. Baba yadigarı tabakayı bok ettin. Al şu bıçağı. Ben attım mı vururum. Öp lan elimi bakayım. Öp lan!
Öpeyim.
Siktir hadi. Siz de öpün bakayım. Hadi. Bu yatak rahat, güzel. Ama etrafı beğenmedim. Temizleyin, değiştirin.
Değiştiririz abi. Sana helal olsun abi. Uyandıralım mı, ne dersin?
Bilmem, ya kızarsa?
Grav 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 grav.
Rüyada bile vukuatı var adamın.
Böylesi gelmedi memlekete.
Grav grav grav.
Çayı hazır abi, taze demledim. Uyandıralım mı?
Bilmem. Bismillah. Hadi uyandırın bakalım.
Uyan ağam, sabah oldu.
Allah Allah! Ne oluyor ya? Burası neresi? Ah! <laughs> Ne bakıyorsunuz lan? Açıkta bir şey mi gördünüz?
Arz edecek bir vaziyetimiz var ağam. Aramızda vazife taksimi yaptık.
İyi yaptınız. Neymiş?
Peştemalcın Hasan.
Evet.
Havlucun Piç Orhan.
Tamam. Hı.
Çaycın Bedo.
Tanırım.
Nalıncın Deli Hüseyin.
Neyse.
Nargilecin Arap Mahmut.
Bu herifi gözüm hiç tutmuyor.
Erketen o biçim Bülent.
Seni tanıyoruz ya.
Haraççın Gavurgani.
Aman yarabbim.
Manocun Saksağan Temel. Ve İbrikçi Baş'ın Ayı Necmo.
Bir düşüneyim. <laughs> İyi iyi canım.
Abi bu da ayın kumar manoları. Kantin gelirleri, ayak bastı haracı, at ve bit yarışları manosu. Ne yapalım abi bu paraları?
<laughs> Garibanların arasında bölüştürün. Sevinsin fukaralar. Haksızlık edeni o biçim yaparım. En büyük kovboy benim. O kadar.
Helal abicim, yaşa! En büyük sensin abi, helal olsun sana, helal!